Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Shiba için bir yorum yapacağım size arkadaşlar. Shiba yılbaşından sonra ne olur ve yılbaşına doğru ne olur diye. Bildiğiniz gibi Shiba yılbaşına doğru ve yılbaşından sonra bir yakım gerçekleştirecek. %60'lık bir yakım gerçekleştirilecek. Bu %60'lık rakım bu şuradaki 1-0'ı götürebilir. Ben onu size söyleyeyim. Hatta 2-0'ı da götürebilir. 0.01 sent yapabilir arkadaşlar. Zaten Shiba'nın TL karşılığında yükselip dolar karşılığında düşmesinin sebebi doların yükselmesi. Dolar şu anda zaten 18 lira olmuş arkadaşlar. Bayağı bir yükselmiş. Bunun yükselişi TL karşılığında TL'yi yükseltiyor burada. Ve şu an size burada göstereyim. Bayağı bir yükseliş yaşamamış. Şu an durduğu yerde, olduğu yerde duruyor. Yılbaşından sonra zaten burada bir yükseleceğini ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Size buradan da göstereyim. Paribu'daki şeyi de göstereyim size arkadaşlar. Shiba zaten ShibaSwap diye şeye gelecek. ShibaSwap Ethereum'un kendi ağından çıkıp kendi ağına gidecek zaten ShibaSwap. ShibaSwap bu işe yarıyor. ShibaSwap kendi ağına geçerse eğer zaten burada bir sıfır silip hatta 2-0 da silebilir. Bu şeyde gerçekleştirilecek zaten. 2022'nin Ocak ayının, Şubat'ın 13'ünde. Ben bunu geçmiş videolarımda da zaten size söylemiştim. 2022'nin Şubat ayının ayın 13'ünde bir yükseliş yaşayacak. Shiba Swap'a geçecek. Bunun üzerinde zaten çalışmalar yaşanıyor arkadaşlar. Eğer bu Shiba Swap'a geçerse zaten burada bir yükseliş, bayağı bir yükseliş geçecek. Ayın 13'ünü bekleyin. Zaten 60 gün içinde bir yakım gerçekleştirilecek arkadaşlar. Şu an zaten bayağı bir yükselişe geçiyor arkadaşlar. Şuradan böyle bir yükseliş gerçekleştiriliyor. Başka demek istediğim bir şey yok. Ve haberlere falan da bakalım. Shiba hakkında bir haber var mı yok mu diye. Bunu şuradan bakabiliriz arkadaşlar. Shiba Inu'dan bakalım. Ve 150 milyonluk son 24 saat içinde 150 milyon dolarlık Shiba alımı burada yazıyor. İngilizce bilmeyen arkadaşlar bunu çevirebilir.
Bir saat önce paylaşmışlar arkadaşlar. Ya balinalar topluyor zaten. Zaten size şuradan söyleyeyim, hiç satmayın. 2022'nin sonuna kadar hiç satmayın. Bayağı bir yükselecek. Siz buradan alıyorsunuz, satıyorsunuz. Adamlar buradan alıyor zaten. Satmayın arkadaşlar. Elinizde bayağı bir Shiba varsa hiç satmayın. Bak bende var, ben satmıyorum arkadaşlar. Şu an demek istediğim bu kadar. Başka bir şey demiyorum. Eğer başka bir coin üzerinden yorum yapmamı istiyorsanız o coin'i yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.